Merhaba arkadaşlar, Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli tavuk çorbası tarifi paylaşacağım.
How I changed,
Bunun için iki adet tavuğum var.
how I really don't care if you are here or if you don't say.
Kalçalı but. Evet arkadaşlar, öncelikle tavuklarımın şu kısımlarını kesip alıyorum.
Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Şu şekilde keselim.
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Bu parçasını aldım. Bir de bu tarafını alacağım.
Do you remember that night we met?
Bıçak yardımıyla bu şekilde vurarak kıralım.
I thought you looked so fine.
Kesip alalım arkadaşlar.
I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Tavuğumuzun üzerine bir de şöyle çizikler atalım ki e, tavuğumuzu haşlarken daha çabuk güzelce haşlansın.
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Bu tavuğumun da parçalarını kesiyorum.
But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Buradaki parçasını da alıyorum. Tekrar çizikler atalım. İçlerinin daha iyi pişmesini sağlıyor arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, tavuklarımı düdüklü tencerede pişireceğim hızlı olması için. E, tavuklarımı kestim. Tertemiz yıkadım. Şimdi tencereye yerleştiriyorum.
And I don't care if I got much at all here in this small town, 'cause in the end we're all buried deep inside the same cold ground.
İçerisine bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ekliyorum. iki litre de su koyacağım arkadaşlar. bir litresini koydum. bir litre daha ekliyorum. İçerisine bir adet defne yaprağı ekliyorum. Düdüklümün ağzını kapatacağım. Bu şekilde bir yarım saat otuz beş dakika kadar pişecekler. Tavuklarım pişerken arkadaşlar çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Burada dört yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Yoğurdumu ekliyorum kabıma.
İçerisine bir adet yumurta sarısını ekliyorum. Beyazını eklemedim arkadaşlar. Burada yedi sekiz diş kadar sarımsak var. Bir çay kaşığı tuzla dövdüm. Onu da ekliyorum içerisine. Bir adet limonun suyu var. Limon suyumu da ekliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çırpalım ve terbiyemizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, terbiyem hazır. Tavuklarım pişti. Düdüklümüzün ağzını açıyorum. Çok sıcak, kontrollü bir şekilde yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuklarım pişmiş. Şimdi tavuklarımı süzeceğim. Evet arkadaşlar, e, tavuk suyumu süzdüm. Kenarda bekletiyorum. Tavuklarımı da dideceğim. Onları da kenarda bekletip çorbamın yapım aşamasına başlıyorum. Arkadaşlar, tenceremi ocağa aldım. Tenceremin içerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. İçerisine iki yemek kaşığı un ekliyorum. Unla yağı şöyle bir kavuracağım arkadaşlar. Bu şekilde altı kısık bir şekilde güzelce kavuralım. İçerisine tavuk suyumu ekliyorum. Bütün o tavuk suyunu kullanıyorum arkadaşlar. Ekstra başka su eklemiyoruz. iki litre kullanmıştım zaten suyumu. iki litre tavuk suyu da yeterli geliyor çorbamıza. Bu şekilde karıştıralım.
Çorbam kaynıyor arkadaşlar ufak ufak. Bu arada terbiyesini koyacağız tenceremize. Koymadan önce şöyle bir iki kepçe kadar kaynayan suyu, sudan terbiyemizin içerisine alıp karıştıralım. Yoğurt olduğu için kesilme yapmasın. Terbiyemizi ılıklaştırdıktan sonra çorbamızın üstüne boşaltalım bu şekilde. Tekrar karıştıralım böyle. Arkadaşlar içerisine yarım tatlı kaşığı kadar daha tuz ekliyorum. Bir çay bardağı şehriye koyuyorum. Tel şehriye. Şöyle karıştıralım. Şehriyeler dibini tutmasın. E, didiklediğim tavuk etimi de koyuyorum içerisine. Evet arkadaşlar, böyle karıştıralım. E, kısık ateşte bir on on beş dakika kadar pişirelim arkadaşlar. Ağzını tam kapatmayalım, taşma yapmasın. Şöyle yarım bırakalım. Evet arkadaşlar, çorbamı kontrol ediyorum. Kaynıyor. Şehriyeler piştiği zaman zaten çorbamız özleşecek. Kıvam alacaktır bir nebze de olsa. Evet arkadaşlar. Çorbam pişti. Altını kapatalım. Servise geçelim. Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Kış aylarında içinizi ısıtacak şifa deposu bir çorba. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.